Oyuna girseydi, atışı yapamasaydı, parkuru beğenmeseydi, çıkıp kenarda deseydi ki ya ben bayılıyorum bilmem ne falan.
Evet.
O zaman derdik ki insan yani bu yaptığın yanlış.
Yani
Bir açık buldular ve bu açıktan içeri girmeye çalıştılar.
Benim Survivor'ıma sorgulamaya kadar geldi oyun.
Sen düştüğünde de burada kuvvetli durmak zorundasın. Bu koltukta eğilip bükülmeyeceksin.
Ben de o zaman sizin insanlığını sorgulayayım. Siz hiçbir zaman yorgun olmadınız mı?
Atakan herkesle arası çok iyi tutuyor. Ona gidiyor mavi boncuk, ona gidiyor mavi boncuk. Hiçbir şekilde potaya girmiyor. Kendini ön plana atıyor, lider gibi göstermeye çalışıyor.
Haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu. Tam bir top bombardımanı diyebilirim bu bölüme.
Hani buraya geleyim bir ondan sonra bir şey diyeyim. Daha oradayım, şok içindeyim.
Toplar akın akın geliyor resmen. Artık dönem dokunulmazlıkların en ciddi olduğu dönem. Ayaklar kayıyor, eller kayıyor. Atakan yumruklarıyla savurdu topları.
Survivor All Star'da yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. En çok ismi çıkan yarışmacımız ikinci gitme adayı olacak.
Survivor All Star bu akşam TV8'de.